Akım zaten gelir abi. Ne oldu? Tamam, yanıp sönüyor işte.
Varım diyor.
Şarj olur. Sor bakayım. Alır, alırız onu. Abla da elektronik bakıyor.
Ha.
Ha?
Ali abi ne kadar? beş yüz lira.
Bakayım. Bakayım abi.
Abi bir saniye abi.
Ver hele.
Al abi sen. C U on bir onu verdim. Şunlar var.
Ha.
Bu çalışıyor. Tabii abi.
Bugün bugün senin e, tezgah biraz şey gariban.
Vardı biraz bir şey daha da bunlar kaldı bak.
Ha, iyi iyi. Hadi hayırlı işler, kolay gelsin. Apple'larda iCloud yüzde doksan çıkıyor. Düşünsene, adam hem atacak hem iCloud'u sıfırlayacak.
Aynen öyle.
Lehim şey var, baltası.
Hmm, aynen.
Bunlar on bir mi abi? Serhat çok istiyor ya. Temel abi bu on bir mi on iki mi? Ver.
Akü ölçüm cihazı.
Ha, ölçüm mü o?
Ha.
Takviye var bende.
Ben takviye sandım onu ya.
Yok yok, takviye değil.
Şimdi yeni modeller var hemen an- anasını satayım yırtıyor ha.
İşte yenisinden var. Normal powerbank gibi takıyorsun abi.
Oluyor ya, millet ona bir şey yapmıyor da.
Al, aldım ama bayağı işe yarıyor abi.
Yarıyormuş ha.
Yarıyor yarıyor.
Arabayı çalıştırıyormuş yani.
Çalıştırıyor çalıştırıyor.
Fena hem de.
Bu çocuktan şimdiye kadar hiçbir şey almadım ha.
Hı?
Hiç e, bundan bir şey almak nasip olmadı.